Merhaba arkadaşlar, bir diğer dersimizle yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere S Q L Server'da shrink yani veri tabanını küçültmeyi anlatacağım. Hangi durumlarda shrink kullanırız? Önce onu açıklayalım. Bazen üzerinde çalıştığımız veri tabanının boyutu yani yüz megabayta kadar ulaşabiliyor. Daha da büyük olabilir bu. Bu gibi durumlarda veri tabanımızın yani S Q L'in hard diskte çok fazla yer kaplamasını istemiyorsak shrink işlemi uygulayabiliriz. Bu bir nevi de olsa veri tabanımızı küçültecektir. Hemen onu göstereyim. üç farklı shrink metodu var. Bunları ben size sırasıyla göstermeye çalışacağım. E, dersimize geçmeden önce mevcut veri tabanlarının ben size boyutlarını göstereyim. İşte çalışma veri tabanım var, deneme veri tabanım var, hastane, işte sınav veri tabanlarım var. Bunların boyutları zaten hemen burada yazıyor görmüş olduğunuz gibi. E, çok fazla maalesef boyutları yüksek değil. Bu yüzden shrink işlemi yani çok başarılı olmayacak değil mi? Çok fazla küçültmeyecektir zaten veri tabanımın boyutu küçük olduğu için. Ben e, bugün şeyde göstermek istiyorum. İşte M S D B data üzerinde göstereceğim. Çünkü en büyük boyuta sahip olan veri tabanım bu. Hemen geçelim S Q L ortamımıza. E, ben ne yapacaktım? M S D B'de gösterecektim size. Nasıl yapıyoruz shrink işlemini? Mevcut database'imizin yani shrink işlemi yapmak istediğimiz database'imizin üzerine sağ tıklıyoruz. Buradan Task seçeneğinin altında shrink var zaten. Shrink, shrink'ten de database'e tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir menü geldi. Burada işte şeyin boyutunu söylüyor. Ee, veri tabanımızın boyutunu söylüyor. Buradan OK kısmına bastığımızda yani on bir otuz sekiz diyor. Burada da bakmıştık zaten. İşte on bir nokta on üç falan diyor. OK'ye bastığımızda shrink işlemini kendisi otomatik olarak uygulayacaktır. Hemen geçip bakalım. Yani görmüş olduğunuz gibi on bir nokta sıfır yediye düştü. Az önce on bir nokta on birdi. Benim veri tabanımın boyutu çok büyük olmadığı için çok fazla da bir shrink işlemi yapamadı. Aslında ben bunu daha önce shrink yapmıştım çalışıp çalışmadığını görmek için. on sekiz megabayt ya da on yedi megabayt yanlış hatırlamıyorsam on bir megabayta kadar düştü. Yani açıkçası yedi megabayt hiç de öyle hafife alınmayacak kadar büyük bir oran. E, shrink yapmanın başka yolları da var. Mesela bunlardan bir tanesi şey var aslında. Zaman nasıl diyelim onu? Yani belirlediğiniz zamanlarda veri tabanı küçültme işlemi yapabiliyorsunuz. Bunun için de task'ten shrink diyoruz. Buradan database aynı yolu tekrar izliyoruz. Burada script menüsünün altında Script Action to Job seçeneği var. Ben de nedense aktif değil. Muhtemelen daha önce shrink yaptığım içindir. Bu seçeneğe tıkladığınız zaman size yeni bir şey gelecek. Menü gelecek. O gelen menü, menüde işte karşınızda General, işte Steps, Schedules gibi seçenekler mevcut olacak. Oradan Schedule'a tıklayıp New Schedule diyeceksiniz. Daha sonra New butonuna bastığınızda sizin işte karşınıza bir ekran daha çıkacak. İşte bir isim geleceksiniz. Mesela nasıl diyelim? İşte yeni shrink ya da haftalık shrink gibi diyebilirsiniz. İşte tarih, tarihleri belirleyeceksiniz. İşte ne zaman başlasın, işte haftalık mı, günlük mü, aylık mı yapsın. Ve OK dedikten sonra da zaten hani arayüze hemen aşina olursunuz, çok fazla bir sıkıntısı yok. OK dedikten sonra sizin belirlemiş olduğunuz tarihlerde shrink işlemini kendisi otomatik olarak gerçekleşecektir.
Ee, bir de işin kod tarafında da shrink yapabilirsiniz. Yani her seferinde işte database'e tıklayıp task işte shrink database demektense hemen query ekranında kod da yazabilirsiniz. Yani bence bu daha kolay. Hemen kodlarını da sizinle paylaşayım. Buraya da database'imizin adını vereceğiz. Mesela işte çalışma olsun deyip kodumuzu çalıştırdığımızda execute edelim. Görmüş olduğunuz gibi execution complete dedi. Yani herhangi bir sıkıntı vermedi. Eğer herhangi bir hata verirse zaten diyor, sistem admininizle diyor iletişime geçebilirsiniz diyor. Zaten daha önceden yapılmış olduğunu ve yeterli alanın olmadığını belirtiyor. Yani dediğim gibi çok fazla şey yok. E, elimde büyük veri tabanım yoktu. O yüzden çok detaylı gösteremedim. Kusura bakmayın. E, bir de şöyle bir kod, yani nasıl diyeyim, biraz daha değişiği var. Yine aynı kodları tekrar yazacağım. Bu sefer yanına virgül koyup mesela örnek veriyorum işte üç yazdığımda mevcut veri tabanı üç megabayt daha küçültecektir. Yani işte örnek veriyorum işte on megabayt ise yedi megabayta düşürecektir. Bu kodumuzu da çalıştıralım. Muhtemelen aynı tepki verecek. Zaten veri tabanım o kadar büyük değil ama işte yine aynı şeyi söylüyor. Yeterli miktarda yeriniz yok diyor. Yani zaten küçük diyor, bu kadar küçültemem falan diyor. Yani üç farklı şekilde bugün size shrink anlatmaya çalıştım. İşte bir tanesi işte sağ tıklayıp task'ten yapıyorduk. Zamanlı yani schedule'lı shrink yapmayı gösterdim. Ve en son olarak da işte kod şeklinde shrink yapmayı gösterdim. Çok kullanışlı bir kod açıkçası. Yani arada bunu yapmanızı tavsiye ederim. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere.